Önceki videoda ne olmuştu? Karen ile Barry gitmişti ve devam ediyoruz. Of, keşke da kavga etmeseydim. Keşke bunu yap. Çok sinirliyim bunu yaptığım için. Onunla barışsam ki. Barışmasam. Ay. Neyse. Buralar boş artık. Baron hiç yok artık. <laughs> Of. Barışsam ki. Keşke olsa. <laughs> Neyse barışayım onunla. Barış. Efendim kardeşim. Sana kötü davrandığım için özür dilerim. Özür dilerim. Çok özür dilerim sana kötü davrandığım için. Hiç sorun değil arkadaşım. Zaten benim erkek kardeşimsin. Erkek kardeş her zaman küsmez ki. Evet doğru, haklısın. Nay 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 nay. Ouch. Ne oluyor böyle? Oh, çok kötü. Of. Ah. Ah. Oh. Hı? Ne? Ben de artık bir normal ayıyım. Yaşasın. Yaşasın, yaşasın. Artık ben de normalim. O mor baldan kurtuldum. Aha. Yaşasın, yaşasın. Hop hop hop. Yaşasın.